dokuz Ocak iki bin yirmi bir tarihinde ilk bölümü yayınlanan Survivor'ın, yani Türkçe anlamıyla hayatta kalma yarışmasının yarışmacıları yaklaşık dört ayda inanılmaz bir değişim yaşadılar. Özellikle erkek yarışmacılarda bu değişim gerçekten çok şaşırtıcı. Survivor'ın sıkı takipçileri birazdan yarışmacılardaki bu değişime inanmakta zorlanacaklar. O halde daha fazla uzatmadan Survivor yarışmacılarının değişimlerini izlemeye başlayalım. Keyifli seyirler.